Suzan ve Şebnem'i yanıma alıyorum. Kayalım birazcık. Şimdi ben Şebnem'den çok şüpheleniyorum. Çünkü Şebnem'in gülerek ısıran bir tarafı var. Şöyle ki benim düşüncem Meltem'i, Deniz'i ve Alisa'yı Gülay'a karşı Şebnem dolduruyor.
Dolduruyor.
Doğru mu Şebnem?
Yok vallahi öyle bir şey yok. Yüzleri burada söylesin biri bir şey.
Ay nasıl doğru mu diyecek kız zaten.
Meltem.
Bence onlara soralım.
Beni dolduran Gülay'ın üstten üstten konuşmalarıydı.
Yani-
Beni kimse doldurmadı.
Ne dedi mesela? Üstten üstten ne dedi?
Dedi ya kendime güveniyorum, rakibim yok, işte enerji, sinerji. Böyle şeyler konuştu.
Ama bunu sen de söylemiştin. O zaman birileri de sana mı bilenseydi?
Ama önce bir kendini bir gösterseydi, bir giyinseydi de ondan sonra bir deseydi. Daha giyinme yok ortada, bir şey yok. Geldi çat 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 üstten üstten konuştu yani. O yüzden.
Ne diyorsun Gülay?
Laflar
Siz de ilk geldiğinizde büyük laflar edip siz de ilk gün geldiğinizde bir almışsınız.
Yo, hiç de
Bence benden korktuğunuz için.
Ne korktuğunuz?
Bilen daha konuşmadan sen daha beni görür görmez zaten enerjinden anladım ben senin o bakışlarından falan benden korktuğunu.
Yok. Yok, hiç, Hiç, hiç öyle bir şey yok. Boyundan büyük lafların olduğu için ben bir verdim.
Peki Gülay mesela dün Alisa'nın gitmesini istiyordun.
pişman değilim.
Bugün fikri değişti. Meltem'e mi döndün, Şebnem'de misin?
Yok dönsün.
Naci ablalara baktığına göre evet.
Evet.
Deniz'le.
Deniz ve Naciye'nin
Değişiyor orada sürekli. Bir rakip görüyor bize, bir düşman görüyor.
Tanıyor kızım, daha yeni geldi.
Gülay'ınki de beş dakika.
Ha.
Sürekli değişiyor.
Değişiyor enerjiye göre. Peki Şebnem senin gerçekten böyle insanları bir böyle gülerek bir dolduran bir tarafın yok mu, var mı?
Vallahi var mı bilmiyorum, ben öyle bir insan değilim. ben neyse fikrimi söylerim yani, katılan olur ya da olmaz, birini doldurarak bir art niyetle düşünmem.
Var mı Meltem? Deniz ne diyorsun?
Yok yani ben de öyle bir...
Alisa ne diyorsun?
Yok, bizim öyle samimiyetimiz yoktu zaten. Yani öyle bir şey olmadı.
Samimiyetim yok zaten. Ne yaparsa yapsın bana ne diyorsun? Peki Suzi, altınları aldınız. Sanki size biraz bu yarışmada hani altın alan böyle bir kendini nasıl olsa ben kazandım. Katılıyor musun bana?
Rehavete e, Reha- rehavet geldi onlara.
Bana katılıyor musun?
Değil mi?
Değil mi sence?
Evet, evet. Ben-
Bülent abi ne diyorsun? Onlarda böyle bir farklılık var mı?
Bence yani geçen hafta neredeydiniz, bu hafta neredesiniz?
Hah.
Yani iyiye mi kötüye mi Bülent Bey?
Sence?
Ay o kadar iyisiniz ki gözlerimiz kamaştı aşkım.
Ha iyi mi giymemişiz yani hani?
Onu
Evet.
Ya, ya.
Evet. Değil mi? Bir rehavet. Ne diyorsun Gülşah sen de?
Ya bak geçen hafta ben bir kelime kullandım. İki tane yıldız görüyorum dedim.
Bu hafta kayan yıldız gördüm.
Bu hafta <laughs> yıldızlar kayıyor.
Evet bak buraya geleceğim.
Yani-
Çok önemli bir şey söyledi. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Hiç o altınlara güvenmeyin. Bir bakmışsınız bu hafta bay bay yani. Değil mi?
Vallahi her an her şey olabilir.
Evet. Peki şunu söyleyin. Gerçekten Suzan abla, Şebnem senle beş çayına, günlere, davetlere, e, senin arkadaşlarına işte servis yapmak için ya da keyif aldığı için geliyor mu?
Öyle bir şey olduğu zaman tabii ki gelir.
Hiç gelmemiş ama.
Hiç gelmedim.
Ama gel, gelmedi ama evet.
Annem dedim ya, annem ister.
Gelmedi ama istesin.
Öyle bir şey olduğu zaman tabii ki gelir dedi ama bugüne kadar hiç gelmedi.
Ya şimdi pandemiden beri zaten dostluklar bitti.
Evet.
Fazla gidiş gelişler olmayınca yok
Beş senedir
Ondan önce?
yani.
evliyiz
Ondan önce de
Ha.
zaten.
daha ha,
Ha.
iki bin on sekizde evlendik. on dokuzda oğlum oldu. Sonrasında işte bebekliği, pandemi vesaire derken zaten hep evdeydik.
büyütmeye yani.
Hani bu tarz şeyler yaşamadık. Annem ister ama e, hiçbir e, gelin dediği gibi Deniz'de de yaşıtımız olmadığı için hani yardıma ihtiyacı olur, gelir yaparım ederim ama gidip orada kalmak istemem.
Aynen.
Peki arkadaşlarıyla görüşüyor musun kayınvalidenin?
Kayınvalidemin de öyle arkadaşı yok. Kendi akrabaları var.
Ha.
Ee, kayınbabamla birlikte onlara giderler. İşte çay kahve.
Ailecek
Ha.
Senin eşin sahneye çıkıyor değil mi?
görüşüyoruz yani.
Evet.
Evet.
Peki senin eşin sahneye geceleri çıktığı için mesela hiç demiyor musun çocukları alayım da bu gece kayınvalideme gideyim oturayım?
Evet. Yok, çok kalıyorum ben. Eşimden çok kalıyorum. Eşim kalmıyor mesela.
Kalıyorlar da.
Ben daha çok kalıyorum.
Dahası ne?
Ee, eşinin işe gideceği zaman gidiyor, kalmıyor bizde. Mecbur gidecek, işe gönderecek kocasını. Ya da birlikte geliyorlar.
Ha.
Torunumu, Şebnem'i bizde bırakıyor olup işe bizden de gitmiş olduğu oluyor.
Tamam. Yani Şebnem'i sık sık torunlarla birlikte görüyorsun o zaman.
Tabii tabii görüyoruz canım, görmez diye bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Ya ilk üç sene hani çok fazla o e, şey birbirimize gidip gelme olmadı.
Küçüktü bebek.
Son bir senedir Can da büyüdüğü için ben daha rahatım. Çünkü küçük olduğu zaman işte çantasıdır vesairesidir.
Doğru.
Yattığı yeri de Gülşah Hanım bilirsiniz, çocuklar tanıyor ve
Evet.
Heh,
Ve
yadırgıyor.
kalmıyordu önce, evet kalmıyordu.
yadırgıyor başka bir yerde uyuduğunda. Aynen.
İnanın sabaha kadar ayakta kalıyordum
Ağlıyordu.
Peki.
yani. Uyumuyordu.
O zaman ben bir son bir şey soracağım sonra e, puanlamaya geçeceğim. Gülay'la ilgili senin düşüncelerini de alabilir miyim?
Bilmiyorum, o bize bir şeyler yapıyor. Enerji falan burada hepimizi sıraya dizdi.
Hep okudum vallahi, hep
Ne?
Daha bir şey yapmadım.
okudum.
Ne?
Üstümüze sonra bir ağırlık çöktü bizim.
Bensin.
Hatta Deniz'le de onu
Uyumaya başladık.
Lerzan
konuştuk biz.
Evet.
Hanım bana bir yaptı, ben gittim gittim gittim.
Giyindik geldik falan hepimiz burada esniyoruz Gülşah Hanım.
Vallahi gittim.
Ben şurada yer aradım yatayım biraz diye.
Naciye Hanım'ın enerji bedenine bir dokunabilir miyim?
Bak.
Bana mı?
Ne?
Dokuna dokuna bende enerji bırakmadın, haberin yok.
Hayır, uzaktan sadece.
Çözemedim yani.
Bir şey diyeyim mi?
Uzaktan yaptım.
Kızlar, Bülent abi katılıyor musun bana?
Evet.
Gülşah. Bence Gülay bunları göndermek için enerji veriyor. Katılıyor musunuz?
Ya olabilir.
Enerjimizi alıyor.
Alıyor alıyor.
Ben enerjiye inanırım.
Dün, dün zaten
Ben de enerjiye inanıyorum.
Enerjiye inanırım ben.
Aynen, evet ben de inanıyorum. Ne diyorsun?
biyoenerji...
Bir dakika dur.
Ee, valla taktik diyeceğim ama Gülay'da yok, onu görmüyorum ya.
Ama kızlar anlatıyor işte.
Şöyle söyleyeyim, biyoenerji eğitimi aldım ama zaten kötüye kullanamıyoruz.
Kız, sandalyeni tutmayayım ben ha. <laughs> Ay bana dokunma. Ay korktum yemin ediyorum.
Gelin bu tarafa Lerzan Hanım.
Gülay'ın gözleri, ay göz.
Bir
Gerçekten öyle.
Kız bir daha hayatta.
dokunsun sen gidersin.
Hayır, üstünüzde kötü bir şey varsa sadece temizlenmiş olur.
Dokunsun sen gidersin. Düğün.
Kötü bir şey olmaz
Sen temizleyeceksin.
Ya yok.
yani.
Ben Naciye Hanım'ın çakraları dengeye girdi.
Ben de.
Def ediyor yani.
Hayır buna değil. Ben bu hani enerjini alıp ve bir, bir takım bir şeyler yapıyorlar falan. Ben ben hiçbir şeye inanmıyorum. Öyle yani hakikaten ona inanmıyorum. Ya ben zaten hayır ben zaten ateş gibi bir kadınım.
Hayır, enerji var.
Benim ne enerjimi alabilirsin ne enerji verebilirsin.
Aa,
Ancak benden enerji alırsın.
bravo.
Ben burada mutsuz olduğumda program çöker. Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum bak.
Ama bak, hayır hayır başka şey.
Çok eğlendiğimde herkes çok eğlenir. Çünkü benim enerjim bana tabiri caizse çünkü benim enerjim bana yetiyor abi. Sen bana ne enerji verebilirsin ne alabilirsin. Ben bunlara hiç inan bana çok derler. Gel sana bir enerji çalışması yapalım. Ay sen kendine çalış. Bana niye çalışıyorsun? Ben hiç inanmıyorum.
Kız.
Onun için öyle kaçma etme. Sen öyle şeylere inanıyorsun. İnanma.
Kız sana bir şey söyleyeceğim. Bu Ayşe'ye enerji mi veriyorsun sen, kadını susturmuşsun?
Yok ben
Ha?
Hipnoz etmiş, hipnoz bence.
ben kendim bildim bileli böyleyim.
Ne?
Hipnoz etmiş kadını, konuşamıyor kadın baksanıza.
Hayır hayır, böyle bir şey yok.
Enerji çalışması yaparken hipnoz yapmıyoruz.
Bilmiyorum.
Zaten hepimiz kendimiz enerjiyiz ya.
Aa, ben bu iş...
Yani hepimiz enerji.
Evet. Ama ben korktum, ben oralara fazla gelmeyeyim.
Evet evet çözemiyoruz yani şu an.
Evet, o zaman hanımlar enerjileri almışsınız.
Heh.
Yan yatmışsınız hepiniz.
Hepiniz de uyuyorsunuz.
Sürenizi başlattım, buyurun. Evet döndürün buyurun. Oo, oo.
Normalde iki değil üç olacaktı ama elimizden alındığı için iki.
Neden? Beğenmedin mi onları?
Karışık buldum ben. Çok karışık buldum.
Peki neden bir?
Ee, orada Suzan abla bana puan verirken bir mi verdi, iki mi verdi hatırlamıyorum da bir verdi galiba.
Bir.
Bayağı bir, iki mi bir mi?
Yok iki. İki.
Ay,
Evet.
İki vermişti.
ha ben bir. Bayağı bir düşündü, konuştular, ettiler. Ben de onun karşılığı.
Karşılık olarak. Evet, neden iki?
Bugün beğenemedim. Bugün gerçek...
Hangi gün beğendin ki?
Yo ben beğendiğim zaman ama geçen hafta takıntılıydım. Birileri hep geçtim.
Evet.
Ama bugün gerçekten olmamış Suzi. Şebnem de olmamış. Ben çok hoşuma gitmedi. Beğenemedim bugün.
Ama orada beğenmiştin giyerken.
İçeride beğenmiştim.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin, dedin. Fermuarını çektik dedin ya güzel oldu Suzuş dedin.
Demedim. Bu gömleği giydiğini bilmiyordum ben senin.
Mahsus demiştir.
He yalandan de.
Sen de inandın.
Sen ilk bir tane elbise giydin.
Ben inandım ne bileyim.
O elbiseyi çok beğendim. Onu giymemiş.
Kız Fulya'nın ipiyle kuyuya indiğine inanamıyorum.
He onu giy.
Buyurun efendim.
Ee, hoş geldiniz. Ben beğenmedim bugün sizi. Bir kere sen üzerine kullan. Bak pantolonun doğru. Ama üzerine tercih ettiğin bluzun o kadar yanlış ki. Bir kere e, göğsü olan bir kızsın ve bunu daha da çok, e, daha da hacimli gösteriyorsun. E, kendini bölmüşsün. Gerek yok orada bir kemer havasında bir şey.
Evet.
O pantolonun kendisi değil mi?
Kendisi.
Yani keşke o zaman o tonlarda bir şey tercih etseydim.
İşte bulamamıştım.
Veya onu kapatsaydım, biz onu görmeseydik. Yani çantan zaten ne mana bunlarla. Ee, Suzi'cim gömleğini hiç beğenmedim.
Ne saçını beğendim ne çantanı. Alakan yok. Evet, istediğin kadar böyle yap.
Bak topuz yapmıyor. Aynen.
Olmadı yani.
Söyledim ama makyözlerim.
Baktığım zaman uyumlu, renkler güzel, fena durmuyor gibisiniz ama detaylara girdiğim zaman e, beğenemedim. Teşekkür ederim.
Doğrudur.
Üç.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet Bülent abi.
Bu gömleği daha önce giyen oldu mu?
Bülent abiciğim.
Alisa.
Alisa giyip ama görüntüsü
Sen de helal olsun.
Evet ve düşük puan almıştı.
yoktu. Eteğin,
Hatırlıyorum, düşük puan vermiştik.
eteğin içine hatırlamadım ama puanı Gi- giydiğini hatırladım da Bülent Bey puanı bilmiyordum.
Vermiştim yani, öyle söyleyeyim, evet. Suzan abla, vallahi geçen haftayla bu hafta aranızda e, uçurum var.
Evet.
Ya bir şey oldu size.
İşte şaşacaksın ya demek ki.
Ha?
<laughs> Şaştık demek ki.
Yani çok iyiydiniz geçen hafta. Altını da aldınız, birinci oldunuz.
Aynen, aynen.
Ama iki gündür iyi değilsiniz. Sevgili Duayen'imin dediklerine katılıyorum Şebnem.
Estağfurullah.
Ee, pantolon güzel duruyor ama daha farklı bir şey üstüne olabilirdi.
Evet. Bülent Serttaş'tan üç geldi ve Suzan'la Şebnem'i alırken...